Değerli arkadaşlarım, tekrardan hepinize selamlar. Arkadaşlar, geçtiğimiz haftanın önemli haberlerinden birisi de Terence Crawford'la ilgiliydi. Terence Crawford net bir açıklama yaptı. Ee, kesinlikle Shawn Porter'la maç yapmak istemediğini net bir dille ifade etti. Tabii ki ben hemen e, biraz konuyu baştan almak istiyorum net anlaşılabilmesi için. Şimdi Crawford en son Kavaliauskas Mean Machine'le bir maçı oldu ve bu maçta kariyerinde ilk defa bir knockdown yaşadı. Her ne kadar hakem bunu knockdown olarak saymasa da tabii ki e, Amerikalı hayranların bile gözünden bir şey kaçmıyor. Bu knockdown oldu e, gibi açıklamalar yapıldı. Tabii ki o maçta çok fazla da yumruk aldı. Alışılagelmiş bir şey değildi bu Crawford'dan. E, ve Crawford da maç sonunda bir açıklama yapmıştı ve ben de bunu sizlerle paylaşmıştım. Siklet arttırımına gidebilirim dedi. Canelo'yu takip edecekti. Gerekirse hafif ağır siklete kadar çıkacağım dedi. Tabii daha sonra Canelo hafif ağır siklet kemerini çıkardı. Muhtemelen e, orta siklette Canelo'yla karşılaşabiliriz, maç yapmak istiyorum gibi açıklamalarda bulundu. Daha sonra işte e, welterweight'te kemer birleştirme maçı yapmak istediğini söyledi. Diğer kemerleri almak istediğini söyledi. Buna benzer açıklamalar yaptı. Ee, undisputed, tartışmasız şampiyon olmak istediğini söyledi. Bu şekilde açıklamalar vardı. Tabii ki maçtan sonra Bob Arum bazı açıklamalarda bulundu. İşte e, Crawford'un bundan sonraki rakibi Shawn Porter olabilir, olacak, yapacağız gibi bazı açıklamalar yapıldı. E, fakat en son e, Crawford da son noktayı koydu. Dedi ki e, ben e, daha önemli isimlerle maç yapmak istiyorum. Kemer birleştirme maçı yapmak istiyorum. O nedenle dedi benim e, Shawn Porter'la maç yapmamın hiçbir anlamı yok. Bana hiçbir getirisi de yok. Böyle bir maçı ben yapmak istemiyorum gibi bir açıklamalar yaptı. Tabii ki bu da hayran kitlelerinden tepkiyle karşılandı. Şimdi e, birincisi tabii ki Porter'ın e, yani haklı olduğu yerler olabilir belki. Porter'da biliyorsunuz kemer yok. Porter kemerini e, Errol Spence Junior'a kaptırdı. Ama e, Porter çok elit bir boksör. Zaten Crawford'la ilgili yapılan yorumlar da o. Boks otoriteleri ve hayranlar bu şekilde konuşuyor. Diyorlar ki Crawford bugüne kadar on bir yıllık kariyerinde önemli isimlerle maç yapmadı. Mesela e, Gamboa var, Ricky Burns var, Roymond Beltran, Jeff Horn, Jose Benavidez Junior, Amir Khan, e, Kavaliauskas, Victor Postol gibi isimler var. İşte Felix Diaz e, gibi isimler ve bu isimlerin çok elit boksörler olmadığı ve Crawford'un kesinlikle elit bir boksörle karşı karşıya gelmesi gerek gibi boks otoriteleri ve hayranları bu şekilde yorumlar yapıyor ama tabii ki Crawford bunlara pek kulak asmıyor. Ee, daha elit boksörlerle maç yapacağım diyor ama Crawford'da, e, Porter'da kemer olmadığı için e, dolayısıyla da bu maçı yapmak istemiyor. Tabii ki e, otoritelerin ve genellikle hayran kitlelerinin yazdıkları ve konuştukları şey de şudur ki Crawford e, Porter karşısında pek bir şey yapamaz. Çünkü Porter e, tamam kemeri yok ama bu maç en çok Porter'a yarar. Çünkü Porter kemer sahibi olabilir. Çünkü W B O'nun welterweight kemeri var e, Terence Crawford'da. Dolayısıyla bu maç olsa e, Crawford'dan ziyade bu maçın e, daha çok faydası Porter'a olur gibi açıklamalar yapıldı. Ee, ve tabii ki bir başka etken de arkadaşlar, bakın boksörler birbirleriyle maç yaparken çok enteresan şeyler oluyor. Artık böyle altmışlı yetmişli yıllardaki gibi değil. Mesela artık televizyon kanalları da bir etken, bir faktör olmuş oluyor. Mesela e, bugün baktığımız zaman Terence Crawford e, E S P N'in boksörü. Errol Spence Junior e, pardon e, Shawn Porter e, P B C'nin, Al Haymon'un boksörü. Dolayısıyla da bu da bir etken. Yani maç olduğu zaman P P V'ler, çünkü P P V'lerden çok önemli rakamlar kazanıyorlar. Maç olduğu zaman P P V'ler nasıl paylaşılacak? Bu da bir rekabet konusu, bu da bir sorun. Dolayısıyla da E S P N'in ve P B C'nin boksörleri genellikle karşı karşıya gelmiyorlar. Mesela şimdi Tyson Fury ve Deontay Wilder maçı var. Tyson Fury de e, E S P N'in boksörü, e, Deontay Wilder da P B C'nin boksörü. E, dolayısıyla bakalım bu maç acaba e, iki grup, iki zıt grup arasındaki zincirleri kıracak mı? Dolayısıyla önemli isimler var çünkü her iki grupta da. Bu önemli isimler de birbirleriyle maç yapacak mı? Bu çok önemli bir olay. Yani sadece boksörün işte korkuyorum, çekiniyorum tavırları değil, televizyon kanalları da çok önemli bir etken rolü oynuyor arkadaşlar. O nedenle boksörler e, birbirleriyle böyle dilediği gibi maç yapamayabiliyorlar. Tabii ki e, bir başka konu, bir kere e, Crawford'un kesinlikle e, siklet yükselteceğini ve Jose Ramirez, Josh Taylor, e, Regis Prograis gibi e, boksörlerle maç yapma planının olduğunu, çünkü e, bu boksörlerin Porter'dan çok daha e, az tehlikeli olduğu, e, yani e, Crawford'a daha mantıklı e, olarak e, daha mantıklı rakipler olacağı konuşuluyor. E, tabii ki durumlar e, bunlar arkadaşlar. Bir başka konu daha var. Mesela şimdi e, Terence Crawford bir açıklama yapmıştı zaten. E, Pacman Pacquiao ile maç yapmak istediğini ve bu maçtan da yirmi milyon dolar istediğini söyledi. E, böyle bir açıklama yaptı. E, çok enteresandır. E, çünkü Bob Arum'un e, boksörü ve Floyd Mayweather da e, Bob Arum'la Oscar De La Hoya maçında yine yirmi milyon dolar istemişti. Bu sefer tam tersi oldu burada. E, bu sefer de Floyd, e, bu sefer de Bob Arum tarafı karşı taraftan yirmi milyon dolar para teklifinde bulunuyor. Tabii ki bu maçlar nasıl olacak? Ee, bir de Errol Spence Junior faktörü var. Mesela Errol Spence Junior e, ben geçen hafta sizlerle paylaştım. E, ilk defa kazadan sonra görüntü verdi ve Errol Spence Junior'ın sağlık durumunun çok iyi olmadığı yönünde yorumlar var. O videoyu ben de izledim. Mesela o videoda çok fazla kilo almış. E, hani böyle çok fazla üzerinde yorgunluk olan, çok böyle yorulmuş bir hali e, olan bir boksördü. Böyle yorumlar yapıldı onunla ilgili de. E, ve sunucu orada özellikle bastıra bastıra sordu e, Errol Spence Junior'a. Yani iki bin yirmide maç yapmak istiyor musunuz? Yani Crawford'la karşı karşıya gelecek misiniz gibi. Errol Spence Junior arkadaşlar çok böyle pasif, kendinden emin olmayan konuşmalar yaptı orada. Ee, yani Mayıs, Haziran'da kesinlikle ringlerde olacağım dedi. Ee, daha sonra Haziran'da dedi ringlerde olacağım gibi açıklamalar yaptı. Sunucu net bir şekilde sordu. Yani Haziran'da kesin geliyor musun Errol dedi. Errol da dedi ki ya işte yazın geleceğim, e, ringlere geleceğim gibi böyle çok böyle net olmayan, çok yuvarlak, enteresan konuşmalar yaptı. Dolayısıyla Errol Spence Junior'ın durumu biraz sıkıntılı. Her ne kadar sadece diş kırıklığıyla e, ben bu kazadan kurtuldum dese de e, Errol Spence Junior'ın arkadaşlar sağlığıyla ilgili ciddi problemler olduğunu bunu e, uzmanlar söylüyor. Yani o videoyu izleyip e, Errol Spence Junior'ın o vermiş olduğu ilk görüntüyü izleyen uzmanlar bu şekilde, hatta Teddy Atlas bile konuştu bununla ilgili Errol Spence Junior'ın e, sağlık durumunun e, iyi olmadığını düşünüyorum gibi açıklamalarda bulunuldu. Tabii ki e, ben e, bir kere Crawford'la Porter'ın karşı karşıya gelmesini çok isterim. E, Porter gerçekten teknik, güç, tecrübe olaraktan çok mükemmel bir boksör. Çünkü Errol Spence Junior'a bakın, knockdown olduğu halde çok az bir sayı farkıyla o maçı kaybetti. Knockdown olmasa belki kaybetmeyecekti. Ee, belki berabere bitecekti ama e, o gün gününde değildi diyorum ben Porter. Tabii ki Keith Thurman'a da biliyorsunuz e, bir mağlubiyeti var ama o da çok yakın bir sayı farkıyla. E, en böyle tatmin edici yenilgiyi Kell Brook karşısında aldığı söyleniliyor. Dolayısıyla her ne kadar kemeri olmasa da e, Shawn Porter gerçekten hayranlar tarafından çok sevilen, çok desteklenen ve çok da sempatik bir e, dövüşçü arkadaşlar. Sizlerin yorumları ne olur? Bunları da yorumlarda göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlarım. Esen kalın tekrardan.